Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videoyu çekmek için niçin bu kadar uzun süre bekledim? Hepimiz merak ediyoruz. En başta da ben. Arkadaşlar aslında beklemedim. Ee, üç kere falan parça parça video çektim. Onları birleştirip yayınlayacaktım daha ilk vakti geldiğinde, yani ilk pazarda. Şöyle oldu. Ee, kütüphanede çektiğim videoya normalde biliyorsunuz okullar uzaktan. Çok az insan var yani, bir ben olacaktım. Ama tanımadığım birileri geldi. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Ee, sonra tekrar kütüphaneye gidemedim falan filan. Konusu çok güzeldi. Böyle kendimi motive edemiyordum. Videonun başında moralim çok bozuktu işte. Okulla ilgili birkaç derdimi anlatıyordum. Sonra da moralimi düzeltme challenge gibi bir şey yapıyordum yani. Film izliyordum, ders çalışıyordum. Şu an o ana kadar yapamadığım şeyleri yapmaya çalışıyordum. Ee, olmadı. Olmayışını da biraz zor hazmettim. Sonra araya depresyonum girdi. <laughs> Bu niye bu kadar komik bilmiyorum. İşte araya depresyonum girince tekrar yeni bir konu bul. Önceki videoya üzüntüm de devam ediyor bir yandan. İşte tekrar konu bul falan filan. Sonra bahane etmiyorum bunu ama e, Ramazan da biraz beni güçsüz düşürdü. E, bu arada Ramazan'a kavuştuğumuz için çok mutluyum. E, hayatımda en mutlu olduğum Ramazan yani. E, hep böyle bir işte güçsüz olacağım, dersleri nasıl çalışacağım endişesiyle e, Ramazan getirirdim. Ramazan getirirdim ama bunda yani Allah'ın beni Ramazan'a layık görüp bir daha beni kavuşturması, ailemi kavuşturması e, inanılmaz bir mutluluk verdi bana. İlk kez bu kadar mutlu oldum dediğim gibi. Ama yine de hani ders çalışmam gerekiyor. En zor stajlardan biriyim bence. Daha en sonuncuları görmedim ama bence bu senenin en zor stajı pediatri. Belki stajları nasıl geçirdiğimle ilgili falan da bir video çekerim. O da ayrı bir videonun konusu. Kardeşimle sohbet değiştirirken bile bana bunu söylüyor. Neyse, belki kardeşlerimle ilgili video çekerim. Ama bunu da böyle oturup konuşmak istedim. Bir anda yani ders çalışırken kalktım, dedim ki neyse artık yeter, vakti geldi. İşte demiştim ya içimizde olgunlaşması gerekiyor fikirlerin falan filan diye. Şimdi arkadaşlar genelde video formatım şöyle gidiyor. Bir şeye çok kafayı takıyorum. Üzüntülerim genelde fikir eşlikli oluyor benim. Yani duygusal üzüntülerim daha az böyle. Bir şey kafama takıyorum, bir düşünceyi. Onun içinden çıkamayınca üzülüyorum. O biraz uzun sürüyor. İşte size o aklıma takılan fikri çözdüğümde şey diye anlatıyorum. Bakın benim şundan şundan moralim bozulmuştu. Böyle bir çözüm yolu buldum. Belki size de yardımı dokunur bu çözümümün diyerek video çekmeyi doğru buluyorum kendimce. Neyse bu son depresyonumda da aslında depresyon değil arkadaşlar ya, şakası bir yana yani çok temel bir şeydi. Ee, fikir dünyamı ileri taşıdı. Arkadaşlar şimdi duyunca şaşıracaksınız ya da bilmiyorum şaşırmazsınız belki de.
Şöyle düşünmeye başladım. Şimdi benim yaşamımın bir garantisi yok ya. Yarın da ölebilirim. Hani ve bir de meal dinlemeye başladım işte şu sıra. Diyorum ki ölebilirim ve bu dünya e, zaman olarak da öbür dünyadayken çok kısa gelecekmiş. Ehemmiyet olarak da çok ehemmiyetsiz gelecekmiş. Benim kitap okumamın, kitap yazmak istememin, film izlememin ve film çekmek istememin ne anlamı var? Şimdi anlam çok önemli. Yani yaptığımız şeye bir anlam yüklemezsek yapamıyoruz ya. Ben de bunu çok düşündüm işte işin içinden çıkamadım falan filan. Bu biraz uzun sürdü yani. İki hafta falan bunu düşündüm ve e, işte o size en son dediğim moralimi düzeltip ders çalışmaya başladım, kitap okumaya çalıştım falan filan. Onlardan sonra oldu. Bir daha da bir şeylerin başına geçememeye başladım bu düşünceyle. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Yeter artık bu kadar kasvet. Sizin de moralinizi bozmayayım. Şimdi ben bunları düşünüyorum falan. Hiçbir şey umurumda değil. Takıl böyle orucunu tut, dersine çalış, okuluna git. Eve gittim bir ara falan filan. Sonra bir şarkı dinledim, tamam mı? Instagram'da denk geldim. Sonra çok keyif aldım bu şarkıdan. Sonra dedim ki hiçbir şey değişmemiş demek yani. Benim yarın öleceğimi düşünmem ve bu durumdan korkmam, hazır mıyım değil miyim, iç muhasebesine girmem bir şarkıyı beğenmem engel değil. Ayrıca da bu şarkıyı beğendiğim için de içimde oluşan güzel hisle yeni bir şey ortaya koyabilme gücü de buluyorum. Diyeceksiniz ki sen nasıl bir polyannasın? Bu benim hayat tarzım. Yani başka çarem yok. <laughs> Polyanna olmaktan başka çarem yok. Ondan sonra e, dedim ki o zaman insanlar bundan yüz yıl önce olduğu gibi yüz yıl sonra da iyi bir roman okumaya, ölüme ne kadar yakın hissederlerse hissetsinler ihtiyaç duyacaklar. Belki de acılarını unutmak için yani. Belki sadece anı daha güzel hale getirmek için. Dindar olacaklar olmayacaklar, benim gibi düşünecekler veya düşünmeyecekler. Evrensel olan şey sanat yani. Ve bir film izlemeye, hasta yatağında bile iyi bir film izlemeye, ondan aldığı hazza ihtiyaç duyacak. Yani sonra kendimi iyileştirmeye devam ettim ve dünya hayatının o kadar da önemsiz olmadığını, işte kardeşim, işte bu düşüncemi aileme açtım falan. Kardeşim dedi ki o kadar önemsiz olsaydı dünyaya hiç gelmezdik abla. Bu bir. İkincisi de e, meal dinlerken o kadar da dünyanın ehemmiyetsiz olmadığını, buradaki yaptığımız işlerin ne kadar önemli olduğunu vurgulayan Bakara suresinde bir ayet e, dinledim. Belki bulursam eklerim. E, bir de şey, neydi ya? Heh, ilk ayetin oku olması ve benim de hedefimin okuyup okunacak bir şey ortaya koymak olması fikirleri beni yeniden inşa etti. Çok şükür daha iyiyim, daha hevesliyim, daha bir şey yapmak peşindeyim. Yoksa arkadaşlar yirmi iki yaşına kadar aklımın erdiği andan itibaren kendimi hep aynı hayalle büyüttüm. Yani bir anda o hayalin elimden gitmesi, ne yapacağım ki yani? Bir şeylere anlam vermem yani hiç var olmayan karakterlerle yaşayan bir insan düşünün yani o benim.
Onlara işte çaydanlığını bile tasarlayan, o gün yaşadığı olayı tasarlayan, ne bileyim kendi üzüntülerini, kendi üzüntülerimi yeni bir üzüntü keşfedince bile neyse dur bunu şu karaktere de yaşatırım diyerek bundan bir kendine mutluluk payı çıkaran bir insanım yani. Bunun gitmesi gerçekten beni bayağı sarstı ama çok şükür yeniden topladım. Eğer böyle bir üzüntünüz şeyiniz varsa e, konuşabiliriz yani. Nasıl? Mesela sizin de bana ben de şundan motivasyon buluyorum dediğiniz şeyler varsa. Sonra e, işte o videoda şeyden bahsetmiştim. Ne kadar Kur'an'ı anlamaktan uzak olduğumuzun, işte bir Filistinli arkadaşımız bizi yemeğe davet etti. Ve orada da dedi ki siz, ben size çok üzülüyorum dedi. Namaz kılarken okuduğunuz ayetlerin lezzetine varamıyorsunuz. Tabii ben de camlar şangırdadı böyle yani. Bütün bir fikir dünyam bir hayal kırıklığına uğradım yani. Sonra dedim ki çok doğru yani ben ona göre çok daha duygusuz, çok daha robotik bir iş yapıyorum. Tabii ki yani yaptığım işin küçümsenecek bir tarafı yok, sonuçta Allah'ın emri. Ama o anlayana göre benim anlamamam çok üzücü yani. Dedim ki benim bu işe acilen el atmam gerekiyor. Yani bir sürü derdim olabilir ya da ne bileyim o dertli saydıklarım dert değil tabii ki. Hani kafamı meşgul eden bir sürü şey olabilir ama bu çok büyük bir eksiklik. Yani zaten bir dil bilmemenin eksikliği çok büyük bir şey hayatımızda. Düşünsenize sıfırsınız yani bir bebek kadar bilgilisiniz yabancı bir ülkede diyelim, yabancı insanların olduğu bir ortamda. Ve sizi sıfırdan daha alt aşağıdasınız, eksi yüzdesiniz. Sizi sıfıra getirmekle kalmıyor, üstüne ekliyor. Yani hiç bilmediğiniz, hakim olamayacağınız bir konuda tek bir bilgiye sahip olarak her şeyi bilmiş oluyorsunuz o dili bilmekle. Yani padişahlar, şairler, siyasetçiler ne bileyim. Yani yedi dil bilelim arkadaşlar. Yani yedi dil. Düşünsenize mesela ben doktor olmak istiyorum. Hiç fark etmez hangi meslek dalına sahip olacağınız, olmak istediğiniz. Muhatabınız dünyanın herhangi bir yerinden insan olabilir. Size bu özgürlüğü, bu imkanı sunuyor. Ve o karşıdakinin anlaşılma hissi çok büyük. Bütün bu dünyanın yanı sıra hani bunlar İngilizce, Fransızca falan bunlar için geçerli. Bir de Arapça bildiğinizi düşünün. Benim gittiğim e, mezun senemde Arapça kursuna gitmiştim ben. A bir seviyesi. Oradaki hocam demişti ki e, sizin Kur'an mealinden anladığınız normal hayattaki e, daha doğrusu şöyle, sizin Türkçe çevirisinden anladığınız Arapçanın yetmiş kat seyreltilmiş halidir anlam bakımından demişti. Benim birinci camların şangırdaması oydu zaten. Öyle bir dil düşünün ki yani bizimkinin anca onun yetmişte biri olması. Yani bilmiyorum. Sonra mesela eski dönemlerde hani Osmanlı'da falan Fransızca ile etkileşim var, Farsça ile etkileşim var. Türkçe zaten dilimiz, Arapça ile etkileşim var. Hani benim bu dilleri bilmem kendi dilime bakış açımı da anlayışımı da geliştirecek. Mesela Arapçada en temel seviye bilen biri bile işte üç sessiz harfin çekimlenmesinden oluşarak fiillerinde, isimlerinde, yükleminde, her şeyinde bundan meydana geldiğini bilir.
Kendi dilimizde de o üç sessiz harfi bir yerde yakalamak ve onun da başka bir e, kelimeye bizi götürmesi insanın zihnini genişletiyor. Daha rahat, daha güvende hissettiriyor. Hani normal dünyanın güveninden, yani güveninden, güveni bir yana bir de zihin dünyanızın rahatladığını hissediyorsunuz. Bu dediklerim belki küçük ama gerçekten bir araya geldiğinde e, etkisi büyük olan şeyler bence. Evet arkadaşlar, videomuzun buraya kadarki kısmını dil öğrenme arzunuzu ateşlemeye ayırdığımı düşünüyorum. Bundan sonraki bir kısmını da e, harekete geçmeye ayıracağım. Nurettin Topçu'nun Hareket dergisine, daha doğrusu dergisine Hareket ismini vermesi beni çok etkilemiştir. E, bu arada Ahmet Hamdi'nin de kitabına Huzur ismini vermesi beni çok etkilemiştir. Bence insanın bir şeyine eser, bir eserine, çocuğuna, dünyasına, içindekine bir isim vermesi beni hep çok etkilemiştir. Bu çocukluktan bu yana düşündüğüm bir şey. Yani meydana getirdiğiniz şeyi ondan önce ismiyle muhatap olacak insanlar ve onu tam temsil eden, onu tam özetleyen, onu tam gösteren, onu tam hayal ettiren, o yokken dahi yaşayan ve ona imkan sağlayan şey ismi. O yüzden isme hep çok önem vermişimdir ben. Günler, geceler boyunca. Arkadaşlar telefonumun hafızası doldu. Hemen bir temizlik yaptım. Nerede kalmıştık? Ee, evet, insanların eserine bir ismi layık görmesi her zaman beni çok etkilemiştir diyordum. O yüzden mesela e, kitabıma Huzur ismini koymak isterdim. E, ama çoktan kondu. <laughs> O yüzden işim çok zor. Duyduğu anda insanı harekete geçiren bir şey olsun isterim. Duyduğu anda ilham veren. İlham vermeyi ismiyle başlayan bir eser olsun isterim yani. Wow, bunu nasıl düşünmüş? Ee, Huzur ismini de şundan seviyorum. İngilizce dersinde e, lisedeyken, bakın yine dile bağlandı mevzu. Hocamız büyüyünce ne olmak istediğimizi sordu. Çok basit. Lisede sordu bir de bunu yani. Daha da küçük değildik. Ee, ve arkadaşım da normalde de o zaman İngilizcem iyi değildi. Şu anda da çok iyi değildi. O zaman daha da iyi değildi yani. İngilizce bir şekilde huzurlu olmak ister, istiyorum büyüyünce. Herhangi bir şeye sahip olmaktan ziyade dedi. Ziyade dememiştir muhtemelen. Dese anlamazdım. Yani e, ve arkadaşım da önemsediğim düşüncelerini çok beğendiğim bir insan yani. Büyüyünce huzurlu olmak istiyorum demesi, hani mutlu, sağlıklı, tabii ki sağlık da çok önemli de hani başka bir kelime yerine huzuru tercih etmesi ben de o andan itibaren hep huzurlu olma isteğini, ihtiyacını doğurdu. Ne aradığımı o an duydum yani, ondan öğrendim. İşte e, o yüzden huzur her zaman için birkaç adım öndedir yani ben benim için. Neyse, e, nereden geldik buraya? Kitaplara bir şeylere isim vermenin ne kadar benim için önemli olduğundan. Şimdi harekete geçme konusundaydık.
Arkadaşlar aklıma bir fikir geliyor, tamam mı? Yani bu çok basit bir şey de olabilir. Hani bulaşık yıkamak da olabilir. Ne bileyim ders çalışmak da olabilir. Namaz kılmak olabilir. Bir şeye, bir hikayeye başlamak, bir kitaba başlamak. Ne kadar zor ya. Benim rol. Ne kadar zor arkadaşlar. Yani onu düşünmek, tasarlamak, saatlerce detaylarında dolanmak ne kadar güzel ve konforluyken başlamak çok zor. Bakın mesela kitap okumak. Çok seviyorum. Çok imkan veren bir şey. Her şey. Yani e, bizim hissetmemize, tecrübe etmemize olanak olmayan şeyleri bile bize sonuna kadar, iliklerimize kadar hissettirip hayatımız boyunca yaşam, yaşamaya imkanımız, ihtimalimiz olmayacak acıları ve mutlulukları bize sonuna kadar hissettirip artık onun tecrübesiyle bizi o kitaptan uğurlayan e, yazarlar var. Onlar bizim hiç tahmin bile edemeyeceğimiz, varlığından haberdar olmadığımız mekanlara bizi götürebilirler. Oraları anlatarak bize hayal ettirip oranı yaşatabilirler. Hiç tanıma ihtimalimiz olmayacak insan tipleriyle bizi yaşatabilirler, tanıştırabilirler. İki insanın arasındaki ilişkinin boyutlarını hiç tahmin edemeyeceğimiz e, şekilde bize sunabilirler. Bu dostluk olabilir, anne baba olabilir, aşk olabilir. Hiç yüzleşmek istemeyeceğimiz huylarımızı gün yüzüne çıkarabilirler. Varlığından haberdar olmadığımız e, düşünce ve duygularımızı biz bir kitaptan öğrenebiliriz yani. O yüzden onlara çok şey borçluyum. Özellikle Türk edebiyatının devlerine. Yani ben nedense tercüme kitabı anlamadım arkadaşlar. Yani bu benim bir kusurum. Ee, tercüme kitaptan o dolu doluluğu, o sıcaklığı alamıyorum. Yani belki de anlatılan şey aşağı yukarı bizim hikayelerimizle aynı. Zaten bütün hikayeler ortak bir hikayeyi tekrar ediyor gibi bir şey aslında. Bütün hikayeleri Allah yazıyor ya, bütün ilhamlar Kur'an'dan alınıyor. Ee, ya da başka bir dine mensupsa kendi kutsal kitabından bence. Benim şahsi fikrim. Ee, bu kitaptan alabileceğimiz şeylerin sınırı yok. Ama tercüme de bilmiyorum, çok basit bir şey olsa bile Türk kitap beni çekiyor yani. Onda benden bir şey vardır. En olmadı kullandığı kelimeler benim de kullandığım kelimelerdir diyerek beni çekiyor. Bilmiyorum, yanlış bir bakış açısı da öyle. Sonra e, mesela Halide Edip'in, Peyami Safa'nın, Reşat Nuri'nin ben lisede e, okuduğum romanların çoğunu lisede okudum. Acaba o zamanki motivasyonum neydi? Şu an olmayan neydi? Şu an bir kitaba bağlanamıyorum çünkü. Belki siz de aynı sorunu yaşıyorsunuzdur. Onlar bana çok şey öğretti ya. Yani Peyami Safa benim kulağımı çekip bak şunları şunları yap, şunları şunları yapma dese anca bu kadar olurdu. Ya da alıp da bir düşünce kitabını okumaktan ziyade bir roman okumayı tercih ederim ben. Çünkü onların dünyasına dahil olmayı, e, o, o sokaklarda gezinmeyi, o havayı teneffüs etmeyi daha çok seviyorum.
Ve bir düşünce dünya, düşünce kitabında rastlayamayacağım e, kendi deneyimlerini, böyle imbikten geçirdiği özlerini bana sundu. Okuyucusunun hepsine sundu yani. Bu adam daha ne yapsın yani? Kalbini açtı, önümüze koydu yani. Allah razı olsun, nur içinde yatsın. O yüzden e, şu anda da mesela çoğu yazarın e, sevilen eserlerini okudum diye düşünüyorum. Türklerin ve en bilinenlerin. Yani bu bir iddia değil. O yüzden şu an biraz zorlanıyorum. Hem bir kitabı bulmakta, bulunca da bağlanmakta. Belki de derslerin yoğunluğundan ama o zaman benim derslerim hep yoğundu. Yani bunu bir aşmalıyız arkadaşlar. Bakın, dil konusunda ufak da olsa bir iki adım attım. Ee, film konusunda film izleyemiyordum arkadaşlar. Yani Allah'ım ne büyük dert diye düşünmeyin. Bir şeye bağlanmaktan söz ediyoruz. Bir şeyde mesafe kat etmekten söz ediyoruz. Ve hayalleri içerisinde film olan bir insan, insanım ben, izleyemiyorum. Böyle başlıyorum, ha kapatayım o zaman, başka bir şey mi yapsam? Açsam da kafamı boşaltacak saçma sapan böyle video mu izlesem, Instagram'da mı gezinsem, neyse. İzledim. Birkaç tane kendimi yendim. İrade şov yani. Onu da yaptım. Ders çalışmaya biraz daha adapte oldum. Kitabı hala çözemedim ve hikaye yazmaya da hala başlayamadım. Bunu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Hayallerim çok. Ee, yani şu hissi yaşatayım. Şöyle şöyle bir olay yaşasın da o ana kadar hiç fark etmediği bir şey fark etsin karakterim demeyi çok hayal ediyorum, kurguluyorum, planlıyorum ama başına geçemiyorum. Bu harekete geçme konusunda bir şey yapmak lazım. Az önce çok aradım da bulamadım. Bir, e, bir düşünce adamının sözünü okumuştum. Gerçekleştirilemeyen arzu ruhta derin iz bırakır. Bu tarz bir şeydi. Geçen videodakine dönmesin. Hem şairini yanlış söylemişim. Sonra doğrusunu bulup videoya koyarken de yanlış yere koymuşum. İnşallah bunda hem doğru sözü bulurum hem de doğru ana koyarım. Arkadaşlar bu video biraz benim e, size burada derdinden bahsettiğim, hani içimde dert olmasa bu kadar hakkında konuşamazdım herhalde. Bu kadar dert ettiğim harekete geçme arzumun ilk adımı olsun. E, size bu arada kütüphanede video çektim dedim ya. O da şey hakkındaydı. E, kütüphanenin, rutinin, o günlük olan basitliğin aslında ne büyük bir nimet olduğunu ve bundan ayrıca da bunun yanı sıra bana hissettirdiği o kendi halindeliğin içindeki huzuru, kütüphanenin e, yıl, yani yıllarca, defalarca kez bize ev sahipliği yapması, bizi hep faydalı bir iş için bir araya getirmesi, kitaplarla dolu bir dünya olması, kocaman olması falan filan gibi şeylerden bahsetmiştim. O yüzden kütüphaneyi de çekmiştim çünkü benim için yeri ayrı. Ee, insanlar yaşadığı yerleri çok sevmiyor. Mesela ben Niğde'de okuyorum. Niğde'de okuyan da çok sevmiyor, yaşayan da çok sevmiyor. İlla ki seveni vardır. Ama arkadaşlar nereyi seviyorsunuz siz? Yani Bilmiyorum, dünyanın öteki ucuna gitseniz de bir kusur bulacaksanız boşuna Niğde'ye kusur bulmayın ya da boşuna yaşadığınız şehre kusur bulmayın. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, şunu fark ettim. Dünyanın neresinde hangi şartlara sahip olarak yaşarsak yaşayalım, bir mutluluk limitimiz ve bir mutsuzluk limitimiz var. Ve hepimiz o limit arasına gidip gelen insanlarız. Şartlarımız ne olursa olsun, paramız ne olursa olsun, yanımızdakiler kim olursa olsun. Ee, hepimiz bir yakınımızı kaybettiğimizde aynı hüznü hissediyoruz. Hepimiz e, çocuğumuz olduğunda, hepimiz yeğenimiz olduğunda, hepimiz bir başarı elde ettiğimizde, okul kazandığımızda, sevdiğimiz biriyle dışarı çıktığımızda, bakın şartlarımız ne olursa olsun, köyde oynamaya, dışarıda oynamaya çıkmak da olabilir. Ne bileyim, yurt dışına geziye gitmek de olabilir. Çok sevdiğiniz biriyle aşağı inip yürüyüş yapmak da olabilir. Bir kafede kahve içmek de olabilir. Hiç fark etmez bence. Mutluluğumuzun bir üst limiti, bir alt limiti var. Bu saydığım şeylerin hepsi aynı noktada bence. Çünkü belki aldığımız anlam, yüklediğimiz anlamlar değişebilir ama mutluluğumuzun değişkenlik göstereceğini düşünmüyorum ya da acımızın. Hepimiz o kaybı yaşadığımızda aynı acıyı hissediyoruz. Çünkü hepimizin ham maddesi aynı yani. Hepimizin ruhunun geçmişi aynı, geldiği yer aynı. O yüzden ben e, bunu da yaşadığım üzücü bir şey, yani üzüldüğüm bir şeyden sonra fark etmiştim. Üniversite sınavı açıklandı. <laughs> Neyse, e, hocam. Kendi kendime dedim ki benim nereye gidersem gideyim içimde götüreceğim şey aynı. Tamam, imkanları da farklı olabilir, değişebilir. Ama yaşayacağım mutluluk nereye gidersem gideyim ya kader diye bir şey var benim inancıma göre. Bakın siz inanmıyorsanız söylediklerimin sizin için bir anlamı olmayabilir ama e, benim için çizilen rotada üzüleceğim, mutlu olacağım, yanlışa düşeceğim, başarı sağlayacağım belirli başlı noktalar var ve bu nasıl çizilirse çizilsin ben onları tecrübe ederim diye düşünüyorum. O yüzden götüreceğim içimdeki çiçek aynı. Onu büyütmek de benim elimde, soldurmak da benim elimde. Mesela Kayseri'yi de sevmezler. Niğde'den daha gelişmiş bir şehir. Benim memleketim. Onu da sevmiyor. Başka bir yere gitse onu da sevmiyor. Yani bu insana bir şey yapamazsınız. Sizin bir yardımınız dokunamıyor bu insana. Yağan karı da sevmiyor. Açan güneşi de sevmiyor. Böyle bir memnuniyetsizlik yani düşünün. Geçen hafta kar yağdı. Hatta bir iki gün önce. Ne güzel kar yağdı yani. Önceki gün güneş vardı, ne güzel güneş vardı. Biraz bunlar hem bizim kontrolümüz dışında, ne kadar para üzülürsek, kendimizi paralarsak paralayalım değişmeyecek şeyler var. Hadi bunu geçtim. Zorunluluğun olduğu noktayı geçtim. İsteğimizle olduğunu, olmadığını geçtim. Bir de güzelliğine odaklanın yani. Güzel bir şey bu, kar yağıyor. Bilmiyorum, soğukluğuna değil de beyazlığına odaklanın. Hani işleri zorlaştırdığı noktalar var tabii ki, insanların hayatı bazı yerlerde sekteye uğradı. Ondan bahsetmiyorum. Ben hayatına dokunmadığı halde memnuniyetsiz olan insandan bahsediyorum.
O yüzden e, bu mutluluk ve mutsuzluk limiti arasında nerede duracağımıza biz karar veriyoruz bence. E, tabii ki Allah'ın bize sunduğu o dünya içerisinde. O yüzden e, Kayseri'de de olsam, İstanbul'da da olsam, Ankara'da da olsam, Yozgat'ta da olsam, nerede olursam olayım, e, belki biliyor musunuz ya, tanışacağımız insanlar bile aynı olacaktı. Yani sınıf arkadaşlarımızın profili bile aynı olacaktı. Belki hocalarımızın profili bir yerden sonra tekrar edecekti belki de insanlar kendini, duygular kendini. O yüzden olabildiğince mutluluklara, olumlu taraflara odaklanıp şey gibi hissetmiyorsunuzdur umarım. Bilmiyorum yani bunlar avuntu olsa ben bu kadar uzun uzun anlatamam arkadaşlar. Gerçekten bunlara inanarak kalbimle söylüyorum yani. Ee, işte o yüzden Niğde Kütüphanesi'nin bendeki ayrı yerini, e, ona bir insan gibi anlam yüklememi sizlerle paylaşacaktım. O videoyu çekemedim. Sağlık olsun. Belki içinden bir kesit koyarım. Ee, ama kütüphanenin içini dışını çok ufak bir çekmiştim. Onu size gösteririm. Zaten direkt halet ruhiye size de geçer diye umuyorum. Öyle yani arkadaşlar, bu videoda e, nelerden bahsettik bilmiyorum. Öbür video gibi hoca özeti olmasın. Böyle teker teker sıralamayayım. Sadece harekete geçmemin ilk adımı olsun, nişanesi olsun. İnşallah sizleri de e, ne kadar <clears throat> üstünüze bir şeylerin yığıldığını hissetmiş olursanız olun. Hepsini teker teker aralayıp kalkmanıza bir ışık tutar, bir yardımcı olur, elinizi tutar. Daha neşeli, daha enerjik, daha başarılı, daha üretken videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. E, bu arada Ramazan ayındayız. İnşallah Ramazan'ı da dolu dolu hakkını vererek e, geçirmek, tamamlamak, günahlarımızdan affolunarak çıkabilmek, alnımızın akıyla çıkabilmek hepimize nasip olur. E, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar ben bu kanalı arkadaşım olmadığı için bir arkadaşım olsa ona neler anlatırdım diyerek açtım ve size onları anlatıyorum. Arkadaşım olmasından tek iyi yanı da şu: karşılık verirken yargılanacağımdan korkmuyorum, eleştirileceğimden korkmuyorum. Ee, ikaz edilmekten korkmuyorum. Böyle boşluğa duvara konuşuyor gibiyim. Bu da bana çok güven veriyor. Ne dersem diyeyim beni sarsamazsınız, bana tokat atamazsınız, şu anda kendine gel falan diyemezsiniz. Ben böyle ne dersem diyeyim. Aslına bakarsanız biraz böyle <laughs> aptal bir mutlulukla geldiği için açıkçası. Büyüttüğüm için de olabilir, bilmiyorum. Bu ikisi, dil öğrenmek, ders çalışmak, bunlar e, hem kendimi hem sizi motive edebilmek adına zorlaya zorlaya bir, bu konuşmayı yapabildim. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Kombinim ziyan olmasın diye de biraz bugünü seçmiş olabilirim. Aslında her gün özenerek kombin yapıyorum da bu kombinimi seviyorum niyeyse. Bu kıyafetlerle karşınıza çıkmak için bugün konuşmaya da biraz çok istedim yani.
Mimarlıkta eğitim gördüğüm zamanlar işte daha çocuktum. Yani çocuktum derken on sekiz on dokuz yaşındaydım. Şimdi yirmi iki yaşındayım, yirmi üç olacağım. Böyle e, sanki orada kendime otururken, dersten çıkarken görüyor gibiyim. Yani hatta arkadaşlarımın çok güldüğü bir olay da başıma geldi, onu anlatayım size. K Y K yolun bu tarafında böyle buraya on dakikada falan yürünüyor işte. E, kahvaltıdan büyük şişe almıştım, büyük şişe su. O da çok ağır gelmiş yani, bilmiyorum niye nazlandıysam. Getirip o mimarlık fakültesinin önündeki cama bırakmışım. Allah'ım nasıl gülüyorlar, nasıl gülüyorlar. Onu görmüşler, yolda giderken anlatmıştım. Şurada ileride bir market var. Oraya yürürken dedim işte çok yoruldum. Hani benim için gayet normaldi bunu anlatırken. Allah'ım diyorlar ki buraya kadar taşıdın da burada mı yorulasın geldi. Şöyle böyle hala hatırlatır gülerler yani benim orada üşenip şey bırakmaya karar vermem falan oraya kadar taşımış olmama rağmen. Ya suyu çok seviyorum. O yüzden sanırım oraya kadar taşıyacağıma inandım orada bir ne olduysa. Yani kendimi orada çeşitli yerlerde yaşarken e, görebiliyorum. Ve bu bana çok garip hissettiriyor. Bir şarkı çıkmıştı ya da ben biraz geç keşfettim bilmiyorum. Kaşiki diye yüz yüzeyken konuşuruzun. Şimdi birinci sınıfta ben bu kütüphanede ders çalışıp çok fazla şarkı dinlerdim. Ee, o yüzden şarkıların böyle o seslerin bir özdeşleşmişti kafamda. Mesela e, Billie, Billie Eilish'in şeyini çok dinledim. Everything I Wanted. Ondan sonra yüz yüzeyken konuşuruzun Kazılı Kuyum o zaman çıkmıştı. Adamlar deli gibi dinlerdim. Neyse bu kaşikiyi böyle kulağıma taktım. Şuradan yürüyorum, otobüsten iniyorum. Hani o kadar basit olaylar ki. Ama Kaan Boşnak'ın sesi, ne bileyim o hissiyat sanki tekrardan o yaştaymışım gibi, her şeyle yeniden tanışıyormuşum gibi. O çocuksu his beni çok çok mutlu, garip hissettirmişti yani. İçimde eski bir hisse rastlamıştım. Ve bunu hiç ummadığım bir şey yaptı yani. Kendimi zorlasam olmaz bir sesle sadece.